Adapazarı Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu Müdürü Sayın Yalçın Cincarov. Sayın Müdürüm, Sakarya'da yaşayan kültürler temalı yıl sonu defilesi, evet. Muazzam bir kalabalık. Hakikaten e, mükemmel bir ev sahipliğinde hem davetleri karşılıyorsunuz hem hazırlıkları tamamlıyorsunuz efendim. Defile hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, evet, öncelikle ben katıldığınız için size çok teşekkür ediyorum. Her zaman bütün etkinliklerimizde bulunuyorsunuz, yayınlıyorsunuz. Zaten buradaki amacımız da yaptığımız faaliyetleri evet, ilimize ve ülkemize tanıtmak. Evet. Şimdi defilemizin amacı Sakarya'da yaşayan kültürlerin giysilerini tanıtmak amacıyla bu şeyi düzenledik. Çünkü ülkemiz Edirne'den Ardahan'a kadar farklı kültürlerin yaşadığı bir coğrafya. Gerçekten bu kültürler de bizim için çok büyük bir zenginlik. Ama işte ülkemizin çeşitli yerlerinde yaşayan insanlar çeşitli sebeplerden dolayı başka yerlere göç edip geliyorlar. Oraya gelirken de kendi kültürlerini beraberinde getiriyorlar. Sakarya'mız da bu kültürlerin yoğun yaşadığı bir bölge. Hatta il, ili ülkemiz içinden ve dışından da, yani Kafkaslar ve Balkanlardan gelen insanların da yoğun yaşadığı bir bölgeydi. Evet. Burada tabii halk eğitim merkezlerinin en büyük görevlerinden bir tanesi de unutulmaya yüz tutmuş eserleri tanıtmak insanımıza. Evet. Onun için biz böyle bir defileyi düzenledik.
Değerli müdürüm, tam burada efendim müsaade ederseniz e, lafınızı kesmek istiyorum. Çünkü e, hazırlıklara baktık. Değerli öğretmenlerle konuştuk. Hakikaten e, yaş aralığı on sekiz elli arasındaki bir öğrencilerden kurulu e, kadronuz var. Evet. Efendim e, bu konuda da e, bize açıklama yapar mısınız?
Şimdi tabii az önce de belirttiğim gibi bu kültürleri tanıtmak amacında olduğumuz için kurslarımızda görev alan kursiyerlerimizle böyle bir proje yapalım dedik. Ve bu proje kapsamında da öğretmenlerimizi görevlendirdik. Bu kapsam içerisinde yirmi üç tane öğretmen ve usta öğreticimiz, yüz kırk üç tane kursiyerimiz görev aldı ve üç yüze yakın e, elbise falan diktiler.
Evet.
Biz de buraya yüz otuz beş tane eseri sergilemeye çalışacağız.
Maşallah, evet.
Bu eserlerin içerisinde günümüzde kullanılan eserler var, modernize edilmiş eserler var. Ayrıca önemli olan temamızın da şeyini kapsayan zaten Sakarya'da yaşayan kültürleri temsil edecek eserlerimizdir. Onlarla birlikte çalışmalar yapıldı ve çok başarılı olduğuna inanıyorum. Az sonra sizler de bunu seyretmiş olacaksınız. Ben bu işi de başarı gösteren öğretmenlerimizi, öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Kursiyerlerimizi tebrik ediyorum. Sizler de katıldığınız için ve böyle bize bir fırsat verdiğiniz için size de teşekkür ediyorum.
Efendim sizi hemen bırakmak istemiyorum. Bir sorun daha var. Hemen bu defilenin akabinde bir sergimiz olacak.
Evet, ayın dördünde de dört Haziran'da da saat on sekizde merkez binamızda tamamen finalimiz olacak. Orada da bütün bir yıl boyunca yapmış olduğumuz çalışmaları orada sergileyeceğiz. Ama tabii e, bu sergileme şeyi yaparken de bu Soma'daki facia nedeniyle bazı programlarımızda kısıtlamaya gittik.
Eğlence türü programları iptal ettik. Onun dışındaki programlarımız devam edecek.
Gö- görsel ve göz emeği.
Görsel, evet, görsel programlarımız devam edecek. Teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyicilerimiz, dört Haziran iki bin on dört günü Bosna Caddesi'ndeki Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu e, buyurun. Orada el emeği, göz nuru ne eserler göreceksiniz. O kadar güzel hazırlanmış. Tabii ki bu güzel kutsal yerin müdürü Sayın Yalçın Cincorop hocamıza da bize çok teşekkür ederim değerli müdürümüz. Bizi e, çok iyi karşıladınız. Emeğinize sağlık efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, Sakarya'da yaşayan kültürel temalı yıl sonu defilesine Serdivan Kaymakamı da teşrif ettiler. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, biraz sonra çok güzel bir defile göreceğiz. Ee, el emeği, göz nuru, hakikaten evet, uzun zamandan beri hazırlanan giysileri ve özellikle değerli müdürümüzün dediği gibi efendim Sakarya'da yaşayan kültürler temalı. Efendim bu konuda hemen görüşlerinizi alalım.
Ben de merak ediyorum. İlk defa göreceğim Sakarya'da böyle bir etkinliği. Sizler gibi aynı merak içerisindeyim. Tabii uzunca bir süredir öğrencilerimiz bu konuda çalışıyorlar belli ki.
Evet.
Bu çalışmaların neticesini almışlar ve burada bize bugün sergileyecekler. Daha çok e, konuyla ilgili hanımefendiler e, e, merakla bekliyorlar.
Evet. Evet.
Bizler de merak ediyoruz doğrusu.
Peki. Efendim sizi fazla alıkoymayalım.
Ee, güzel bir güzel bir etkinlik olacak.
Sizi fazla alıkoymayalım.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz efendim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu muhteşem defileyi hazırlayan öğretmenlerimiz de burada. Maşallah e, zaten e, mankene lüzum yok. Değerli öğretmenlerimiz mankenlere taş çıkarıyorlar. Efendim emeğinize sağlık. E, iyi bir hazırlık yapmışsınız. Sizi tanıyalım önce hocam.
Evet, iyi. E, ismim Nalan Yakın.
Evet.
Adapazarı Halk Eğitim Öğretmeniyim ben de. Arkadaşlarımızın, yani büyük bir ekip çalışması tabii bu. Birçok e, kurslarımızın mahalle arasında olsun, merkezde yapılan bütün emeklerin birleştiği ve onların gösterildiği bir e, alandayız şimdi.
Evet.
E, çok da memnunuz tabii bu durumdan. Katılımlar çok güzel, ilgi yoğun. Çok memnunuz, teşekkürler.
Hocam sizi tanıyalım.
Süheyla Baba. Ben de giyim öğretmeniyim. Alanda çalışıyorum.
Evet. E, defile e, nasıl olacak efendim?
Muhteşem olacak bence.
Evet. E, zaten hazırlıklarınızdan belli efendim. Hocam sizi tanıyalım.
Ben Sevil Demirdöven, el sanatları öğretmeniyim. Arkadaşlarım özetlediler zaten. İzleyelim, görelim. Çok şahane bir defilemiz olacak.
Şimdi e, Sayın Hocam, e, içerideki davetler, misafirler bu defileyi hazırlayan sizin öğrencileriniz mi yoksa onların velileri hangileri?
Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimizin büyük bir emeği oldu zaten. Öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin emekleri.
E, öğrencilerinizin yaş aralığını öğrenebilir miyiz?
Yaş aralıkları yani on beşten başlıyor.
Yaş aralığı yok. kırka kadar, elliye kadar, elli beşe kadar devam ediyor.
Yani efendim biraz sonra izleyeceğimiz bu e, güzel defilede elli yaşta bir manken görebilir miyiz?
Evet. elli yaşta bir manken sürpriz diyelim.
E yani <laughs> peki efendim, emeğinize sağlık.
İzleyelim, görelim. İzleyelim. Çok teşekkür ediyoruz.
Adapazarı İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Ziya Ceverli. Değerli hocamız, efendim e, defileye siz de geldiniz. Adapazarı Halk Eğitim Merkezi Akşam Sanat Okulu öğrencileri tarafından hazırlanan Sakarya'da Yaşayan Kültürler temalı yıl son defilesi. Evet. Evet.
Ee, tabii ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Bizim Adapazarı Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Halk Eğitim Merkezimiz hepinizin malumu olduğu üzere birçok alanda e, hizmet vermektedir. Kurslar tertiplemektedir. Bunlardan bir tanesi de senede bir defa yaptığımız e, defile merkezli Adapazarı'nda yaşayan bütün kültürlerin giysilerini e, hayatta tutmak, onları yaşatmak için yapılan bir defiledir.
Evet.
Malum Adapazarı Türkiye'nin çok mümtaz yerlerinden bir tanesidir.
Evet.
Türkiye'nin her yerinde yaşayan insanımızı Sakarya'da bulmak mümkün. Ee, Boşnağıydı, Arnavutuydu, Abazasıydı, Çerkeziydi, Gürcüsüydü, Tatarıydı, Pomağıydı. Ee, bütün bu ve buna benzer Lazıydı. Ee, bütün insanlarımızın yörelerine has giysilerden müteşekkil bir çalışma yaptık. E, tabii bir yıl aldı bu çalışma.
Tabii efendim.
Ee, inşallah bugün çocuklarımız e, bu el emeği göz nuru olan defilemizi e, umuma arz edecekler. Bu defileyi biraz daha farklı düşünüyorduk aslında ama malum hepimizin ulusal olarak yaşadığımız Soma faciasından dolayı bunu biraz daha e, disipline ettik.
Evet.
E, yalnız işin defile tarafını e, bugün teşhir edeceğiz. Güzel bir çalışma oldu. Halkımızın beğenisine e, mazhar olacak bir çalışmadır. E, katılımcıların son derece memnun olacakları, beğenecekleri e, bir çalışmadır diye ümit ediyoruz.
Evet.
İlginizden dolayı da size teşekkür ediyoruz.
Biz de size çok teşekkür ederiz efendim. Sizin yönetiminizdeki Halk Eğitim Merkezi'nin hakikaten kültürü, hakikaten el emeği, göz nurunu meydana çıkardığı bu güzel defile için sizin de emeğinize teşekkür ederiz.
O teveccühünüz, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
I don't care what the people think about you. I just want you to be my own. They say, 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 they say. I love you so, that's why I advertise it. I'll do it all time till they recognize it. This our love is real romancing. Romeo, you Julia, you Julia, you Julia, you Julia, you Julia, you Julia, you Julia.
Tengo ganas de fiesta, de mujeres y alcohol. No te escapas de esta. No tendré compasión. Coloreo la noche. Y después de la cena, nos iremos en coche.
Esta noche te toca, nena. Tengo ganas de fiesta, de mujeres y alcohol. No te escapas de esta, no tendré compasión. Coloreo la noche y después de la cena nos iremos en coche. Esta noche te toca, nena. Tengo ganas de fiesta, de mujeres y alcohol. No te escapas de esta, no tendré compasión. Coloreo la noche y después de la cena nos iremos en coche. Esta noche te toca, nena.
I want to feel your loving. I see you moving, baby. You want to touch my body, everybody shake your body. I want to feel your loving. I see you moving, baby. You want to touch my body, everybody shake your body. I want to feel your loving. I see you moving, baby. You want to touch my body, everybody shake your body. I want to feel your loving. I see you moving, baby. You want to touch my body.
Esta noche te toca, nena.
I want to feel your loving. I see you moving, baby. You want to touch my body, everybody shake your body. I want to feel your loving. I see you moving, baby. You want to touch my body, everybody shake your body. I want to feel your loving. I see you moving, baby. You want to touch my body, everybody shake your body. I want to feel your loving. I see you moving, baby. You want to touch my body, everybody shake your body.
Llegaremos a casa y muy pronto a bailar. Se calienta mi cuerpo, no vamos a parar. Coloreo la noche y después de la cena sembraremos derroche. Esta noche te toca, nena. Tengo ganas de fiesta, de mujeres y alcohol. No te escapas de esta, no tendré compasión. Coloreo la noche y después de la cena nos iremos en coche. Esta noche te toca, nena.
I want to feel your loving. I see you moving, baby.
You want to touch my body. Everybody shake your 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 body. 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 Shake your shake your shake shake shake.
Esta noche te toca, nena.
I want to feel your loving. I see you moving, baby.
Amor mío, amor mío, por favor, tú no te vas. Yo contaré a las horas, ven allá. Amor mío, amor mío, por favor, tú no te vas. Yo contaré a las horas que ya. Vuelve, no volveré, no volveré, no volveré. No quiere recordar, no quiere recordar. Vuelve, no volveré, no volveré, no volveré. No quiere recordar, no quiere recordar.
Vuelve, no volveré, no volveré, no volveré. No quiere recordar, no quiere recordar. Vuelve, no volveré, no volveré, no volveré. No quiere recordar, no quiere recordar. Lola, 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 Lola.